Merhaba, bize kendini tanıtır mısın?
Merhaba, ben Yaman. altı yaşındayım. Mücahit Onguç Koleji'ne gidiyorum.
Sudeciğim, Minik İklim Mühendisleri projesinde en sevdiğin etkinlik hangisiydi?
Mutfakta kura, toplumda kurabiyesi yaptım. Onu çok sevmiştim.
Tekrar yapmak istediğin bir etkinlik var mı?
Var.
Nedir?
Çünkü müzik aleti yapmıştık taşlarla. Tekrar onu yapmak isterim.
Minik İklim Mühendisleri projesinde en sevdiğin etkinlik hangisiydi?
Nesli tükenen hayvanları tanıttık.
Tekrar böyle bir projede yer almak ister miydin?
Evet.
Yaman, Minik İklim Mühendisleri projesinde seni zorlayan bir etkinlik oldu mu?
Hayır, olmadı.
Tekrar bir proje yapılsa katılmak ister misin?
Çok isterim.
Yaman, Minik İklim Mühendisleri projesinde en sevdiğin etkinlik hangisiydi?
Küçük mandala. Bahçede yere çizdiğimiz mandala etkinliği.
Yaman, güvenli internet etkinliğinde ne öğrenmiştik hatırlıyor musun?
Kişisi, kişisel bilgilerimizi korumak.